Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de beyaz bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarım iki, iki, ikinin katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben böyle yirmi ilmek attım. İki sıra haroşa ördüm, geldim. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden kuruluma başlıyorum. Bir sıra ters gidiyorum. Modelin ön yüzü. Bir sıra ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bu sırayı böyle bir dolayıp bir ters örerek bitiriyoruz. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Modelin arka yüzü. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Çok güzel bir model. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Merserize iplerle yazlık bluzlere, hırkaya, yeleğe o kadar güzel yakışacak bir model. Bir dolayıp bir ters örüyorum. Bir doluyorum, kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka şey, ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelin ikinci sırası ön yüzündeyim. Bu doladığımız ilmekler var. Onları açıyoruz. Onları açıyoruz. İki ilmek böyle alıyoruz. Buradaki ilmekle buradaki ilmeğin yerini böyle değil, çaprazlama değiştiriyoruz. Ve bu ilmekleri ters örüyoruz ayrı ayrı.
Bakın tekrar uzattığımız ilmekleri iki ilmek açıyoruz. İlmekleri böyle alıp buradaki ilmeği buradan çapraz geçiriyoruz. Ve bu ilmekleri ters örüyoruz. Buradan iki ilmeği uzatıyoruz. İlmeği böyle çapraz geçiriyoruz. Ve ilmekleri ayrı ayrı ters örüyoruz. İki ilmeğimizi böyle uzatıyoruz. Sonra bu iki ilmeğin yerini böyle değiştirip çapraz geçiriyoruz. Ve ilmekleri ters örüyoruz. İki ilmeği açıyoruz. Çapraz geçiriyoruz böyle. Sonra bu iki ilmeği ayrı ayrı ters örüyoruz. İki ilmeği açıyoruz. Modelin ön yüzü ikinci sırası. Bu ilmeği bunun içinden çapraz geçiriyoruz. Tekrar bu şişimize takıp bunları tek tek ters örüyoruz. İki ilmeği uzatıyoruz. Bu ilmeği buradan çapraz geçiriyoruz. Ters örüyoruz. İki ilmeği uzatıyoruz. Bunu bunun içinden geçiriyoruz. Ve ikisini ters örüyoruz. İki ilmeğimizi uzatıyoruz. Çapraz geçiriyoruz. Ve ayrı ayrı ters örüyoruz iki ilmeğimizi. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz, dönüyoruz. Bir modeli bitirdik. İlerlemeyince belli olmuyor. İkinci kez bir daha çalışalım. Modelin arka yüzünden kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım, bir ters ördüm. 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 Modelin arka yüzünde bütün sıra sonuna kadar böyle örüyoruz. Bir doluyoruz, bir ters örüyoruz. Bir doluyoruz, bir ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. İki sırada bitiyor modelimiz.
Bir doluyoruz, kenar ilmeğimizi de örüyoruz, dönüyoruz. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir uzatıyoruz bu ilmeklerimizi, doladığımız ilmekleri. Sonra bu iki ilmeği böyle birbirinin içinden çapraz geçiriyoruz ve ilmeklerimizi ters örüyoruz. İki ilmeğimizi uzatıyoruz. Çapraz birbirinin içinden geçiriyoruz ve tek tek ters örüyoruz. İki ilmeğimizi uzatıyoruz. Çapraz birbirinin içinden geçiriyoruz. İki ilmeğimizi ters örüyoruz. İki ilmeği böyle uzatıyoruz. Böyle çapraz geçiriyoruz içinden ve ikisini ayrı ayrı tek tek ters örüyoruz. İki ilmeği uzatıyoruz. Çapraz geçiriyoruz. Tek tek ters örüyoruz. İki ilmeğimizi uzatıyoruz. Çapraz geçiriyoruz ve tek tek ters örüyoruz. İki ilmeğimizi uzatıyoruz. Çapraz geçiriyoruz ve tek tek ters örüyoruz. İki ilmeği uzatıyoruz. Çapraz geçiriyoruz ve tek tek ters örüyoruz. İki ilmeği uzatıyoruz. Çapraz geçiriyoruz ve tek tek ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Dönüyoruz. İki modeli kurduk. Model ilerlemeyince daha belli olmuyor ama çok güzel bir model. İnci tanesi gibi, bakar mısınız? Ben şimdi kamera arkasında ördüğüm parçamı göstereyim size. Modelimin ilerlemiş hali böyle. Burası ön yüzü. Bakın şöyle.
Burası ön yüzü. Burası arka yüzü. İki yüzlü kullanılır yani. Çok güzel. Bu beraber çalıştığımız, bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.